Dâlletül mümin haysu vecedehu ahazehu. Evet, şimdi çok kullanılan bir söz bu. Hadis-i şerif. İlim müminin yitik malıdır. Kim de nerede bulursa alır. Öyle diyor Efendimiz. El ilmü dâlletül mümin haysu vecedehu ahazehu. Nerede bulursa alır. Evet. Gavurlardan ilim alabiliriz. Akıl akıldan üstündür, değil mi efendim? Biz de öyle aynı hocadan okuyoruz. 3-4 kişisiyiz. Aynı şeyler söylüyor, öğretiyor ama senin kabiliyetin farklı, seninki farklı. Bir şey okurken o da profesör, bu da profesör. Oku bakalım diyoruz. Bir yeri yakalayamıyor. Sen diyorsun şurasını, aa diyor. Sen de yakalayamıyorsun. İnsanların aklı farklı. Aa diyorsun, farkına. Yani herkes her şeyi bilemiyor. Senin bilmediğin öteki biliyor. Onun için ve fevka kulli zi ilmin alim. Her bilenin üstünde bir ilimde daha üstün biri vardır. Hiç ben en yükseğim diye havalanma. Böyle ol, ilmin tevazı içinde ol, öğren. Bilmediğin şey olabilir, doğrudur. Şimdi İslam'ın esası. Başka ayetlerle beraber yorum yapacağız hadis-i şerifi. Çok kullanılıyor da onun için yorumuna gireceğim. Evet. Hikmet, ilim müminin yitik malıdır. Kim de bulursa, nerede bulursa alır. Komünistten de alır, dinsizden de alır. Doğru. Evet. Şu adam yavursa alacağız, faydalı. Bunun gibi. Ama ve kezalike cealnâküm ümmeten vasatan litekûnü şühedâ alen-nâs. Ümmeti Muhammed bütün insanların örneği olacak diyor Allah. Biz sizi öyle yarattık. Ne konusunda diye var mı bir bağlayıcı madde yok mu? Var mı orada? Hayır. Yalnız dinde değil. Tıpta, teknikte, ne bileyim inşaatta, ne varsa yani insanlara gerekli olan ilimlerde ümmeti Muhammed bir numara olacak. Biz sizi böyle yarattık. Vasat ümmet, herkesin hayranlıkla böyle ağzını açıp baktığı örnek millet demek. Allah'ın emri bu. Eğer böyle olamıyorsak namazımızdan başka bu soruya da muhatap olacağız. Niye çalışmadınız?
Abbasiler bunu yapmış. Dünyanın etrafını bulmuşlar, şu bulmuşlar. Osmanlılar böyle Fatih topu icat etmiş. Ama bize Ermeni usta diyor. Ermeni ustanın hiçbir dahli yok. Sadece kaynakçı o. Proje Fatih'indir. Evet mesela o bulmuş. Bugün sen ilim Amerika'daysa gideceksin alacaksın. Rusya'da gidip alacaksın ama bu ayeti düşüneceksin. Aldığını da aynı gavura tabi olamazsın. Allah hesap soracak. Neden sen bir numara olman gerekirken ondan gittin aldın diye. Aldıktan sonra bir adımda sen götüreceksin ileriye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinde bile böyle yapmış. Medine-i Münevvere gelmiş, 10 Muharrem'de oruç tutuyorlar Yahudiler. Daha henüz Yahudiler Medine'den sürmemiş Peygamberimiz. Sonra Hayber'e sürdü ya, bozdular anlaşmayı da. Niye demiş oruç tutuyorsunuz? Biz 10 Muharrem'de demiş Musa'nın öncülüğünde Allah bizi Firavun'dan kurtardı. Demin anlattık ya komşum başımızda. Ulan demiş ben Musa'yı sizden çok severim ama demiş size benzemeyeceğim. 9, 10, 11 oruç tutmuş. Bak onlara ben özellik koymuş. Kendini özel dinde bile kendi özel marka koymuş. 9, 10, 11 Muharrem'de oruç tutmuş. Şimdi Muharrem 9, 10, 11 oruç tutmak efendim sünneti. Bu ilmi de buldun mu alacaksın. Ama bir adım ileri götüreceksin. Gene sen başa geçeceksin. Öyle emir öyle. Yatmayacaksın. Bir numara sen olacaksın. Yattıysan hesap vereceksin. Her konuda senden öğrenecek insanlık. Her şeyi. Vasat ümmet bu demek. Onun için çok zor hesap vereceğiz biz. Şimdi dünya teknikte bizden ileri falan. Biz bir numara olmak zorundayız. Bu ayeti binaen. Onun için her sahada kabiliyetli olanlar, çocuklarınızı okudunuz. Tabii mümin olarak, ahlaklı olarak, Kur'an'ın emirlerine uygun olarak dedik ya, sadece din ihtiyacı yok ki, esnaflık da var, ticaret de var, her sahada Müslümanların işini görecek elemanlara ihtiyaç var. Yalnız iman, ahlak, sırf Allah rızası düşüncesi başta olmak üzere. Evet, Efendimiz öyle söylüyor. Ve böyle güzel alimlere de meclisleri oturup kalkacaksınız, sohbetleriyle oturup kalkacaksınız. Onlar kılavuz, onların peşinden gideceksiniz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizi uyarıyor, bizi uyarıyor. İlim için nereye giderse gidiniz, alınız. El ilmü dalletul mümin haysu vecedehu ahazehu. Müminin yitik malıdır. Nereye olursa olsun gider, alır, öğrenir. Ama dediğim gibi taklitçilik İslam'da yok.
İslam kişiliği var. Her sahada ondan aldığı ilmi bir adım öne götürecek. Kendi özelliğini koyacak. Her sahada böyle. Cenab-ı Hak bizi güzel peygamberimizin bu uyarılarına uyan gerçek müminlerden eylesin. Diyelim cümle günahlarımıza estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.